Görev bilinci. Açtın mı?
Hı hı.
Hatice oturuyor, ayağa kalktı. Sırf beni daha iyi çekebilmek için. Sırf YouTube'a daha iyi video atabilmek için. Hepsi sizin için. sekiz tane abonem için. Hepsi. <laughs> Açtım. Şimdi yiyeceğim kısım bu.
Evet.
Galiba.
Hediye kısmını aç sadece.
Bu hediye kısmı diye düşünüyorum. Şimdi. Ama yumurtaları da hiç sevmem bak. Tatlarını sevmiyorum bunları.
Ben de sevmiyorum bunu da. Öbür çikolatalı olan daha güzel.
Bir tık daha iyi. Yok, bu yiyeceğim kısımmış. <laughs>
<laughs> Meriç'in max bilgisi.
Böyle kalsa bir şey olur mu? <laughs> Bu da yiyeceğim kısım. <laughs>
Sanırım oyuncak yok.
Galiba benim bu sene yemekle geçecek. Sadece yemek yiyeceğim, kilo alacağım. Çıktı.
Hı. Hemen yap onu.
Ben doktor olacağım.
Bence doktor manitan olacak.
Oha, çok mantıklı. Ee? E ne şimdi bu? Anlamadım. Ee, nasıl yapıldığıyla ilgili video izleyecekmiş. Ha, tamam, da varmış. Saçma sapan bir şey arkadaşlar. <laughs> Veteriner olacağım.
Yani ne oldu?
Doktor da değil.
Ne oluyorsun?
Veteriner. Veteriner manitam olacak. Veteriner beni eklesin. <laughs> dokuz Eylül dokuz Eylül veterinerlik var mı?
Var.
dokuz Eylül okuyan veterinerlik öğrencileri mümkünse iki bin üçler beni <laughs> ekleyin. Sır Hatice'den.
Hadi bakalım.
Benim ya veteriner çıktım. Sen veteriner birisi bulursam cidden evet, bu videoyu göstereceğim ona.
İşaret.
Ben seni zaten biliyordum.
<laughs> Hadi bay bay.
Haberim var diyeceğim.
Tipsiz çıkmıyor.
Nasıl?
Güzel.
Tamam. Şimdi açıyoruz. Arkadaşlar bir inanış varmış. Bu sürpriz kutunun içinden çıkanlar hayatınla ilgili bir işaret veriyormuş. O yüzden de bakalım bize bu sefer ne çıkacak.
Saçlarını biraz önden çeksene.
Ne?
Saçlarını.
Oldu mu? Öyle arada bir kamera arkası. Şimdi ne oluyorum acaba? Surprise geliyor. Yani <laughs> küpe. <laughs> Yani sanırım küpe.
Bence bahsettikleri sürpriz yumurta bu değildi ya.
Doğru mu yaptım?
Cidden küpe mi?
Dur. Yapamadım.
Hatice küpeli olan buluyor.
<laughs> Malum şanslar küpeli ya.
O ne öyle? İnek küpesi gibi.
Kanka böyle bir küpe. Anlamadım. Herhalde böyledir. Dur bakacağım.
Geliyorum sana biraz daha yakından bakıyoruz şöyle.
Küpe. Değil mi?
Hmm.
Doğru değil mi? Evet böyle.
Gel takalım kulağına.
Dur. Nasıl oldu?
<laughs> Yorumlarda yazın.
Küpeli oğlan bulacakmışım anladığım kadarıyla.
Evet. Biz buradan bunu çıkarttık.
<laughs> Küpeliler.
Yeni küpe alacaksın değil. <laughs>
<laughs> Küpeli olanlar. Gayler. <laughs> Gay.
Küpeli olanlar Hatice eklesin. Instagram hesabı Hatice Benli. <laughs> Bir.
Allah çarpıyor.
<laughs>
Aa bak şey de çıktı.
İsmini üç harf olanlar eklesin.
<laughs> Bak yapışkanı da çıktı. Küpeyi de yapıştırıyorsun bak şuralarına. Şurasına bence yapıştıracaksın o kedili.
Hmm, kedili.
Kedili küpem oldu.
Kedi seven de biri olacak galiba. <laughs> Ya biz şey aşkı manifestliyoruz ya. <laughs>
Bence anladılar. Tamam yeterli. Hadi görüşürüz.